İnsan, ruhu ve bedeniyle yaratılmış bir varlıktır. Bedeni besleyen gıdalar olduğu gibi, ruhu besleyen manevi gıdalar da vardır. İşte, La ilahe illallah, ruhun en güçlü besinidir. Her tekrarında ruhumuz daha da güçlenir, Allah'a olan bağımız kuvvetlenir ve iç huzurumuz artar. Dünya meşgaleleri içinde kaybolan insan, bu zikirle kendini yeniden bulur, özüne döner. Sonsuz rahmetin anahtarı. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Fakat bu rahmetten tam anlamıyla istifade edebilmek için ona yönelmek, onun kapısını çalmak gerekir. La ilahe illallah, Allah'ın kapısını açan bir anahtardır. Samimiyetle bu zikri söyleyen bir kul, Allah'ın rahmetine erişir. Rabbimiz kendisine yönelen hiçbir kulunu geri çevirmez. Bu zikri dilinden düşürmeyen kişi, ilahi merhametin gölgesinde huzur bulur. Kalbin en güzel sığınağı. Dünya hayatı kimi zaman bir fırtına gibi insanı sarsar. Kaygılar, korkular ve belirsizlikler içinde savrulan insanın sığınacak bir limana ihtiyacı vardır. İşte o liman Allah'tır. La ilahe illallah zikri o limana açılan kapıdır. Ne zaman ki bir kul bu zikri içtenlikle söyler, kalbindeki kasvet dağılır, gönlü genişler. Çünkü Allah'ı anmak, kalpleri en derin noktalarına kadar ferahlatan bir şifadır. Kıyamet gününde parlayan bir nur. Ahiret yolculuğu kaçınılmazdır. O büyük günde herkes kendi hesabını verecek, amelleri tartılacaktır. O gün insana en çok fayda sağlayacak şeylerden biri, dünyadayken söylediği La ilahe illallah zikridir. Bu zikir sahibine nur olacak, karanlıkları aydınlatacak ve cennete açılan kapıları aralayacaktır. Kıyametin dehşetinden korunmanın en güzel yollarından biri, bu zikri hayatımızın merkezine yerleştirmektir.
Şeytanın kalplere saldırısını engelleyen bir kalkan. Şeytan, insanı Rabbinden uzaklaştırmak için her türlü vesveseyi verir. Kalbine korkular fısıldar. Ancak La ilahe illallah zikri, şeytanın oyunlarını bozan, vesveselerini susturan ilahi bir kalkandır. Bu sözü kalpten söyleyen bir kul, şeytanın vesveselerinden korunur. Nefsinin tuzaklarına düşmekten kurtulur. La ilahe illallah dediğimizde, kalbimiz Allah'a yaklaşır ve şeytan bizden uzaklaşır. Ruhun özgürlüğü, gerçek hürriyet Allah'a kulluktadır. Dünya, insana birçok şeyin kölesi olmayı dayatır. Mal, mevki, şöhret, insanlar, ancak gerçek özgürlük, yalnızca Allah'a kul olmaktır. La ilahe illallah bu özgürlüğün ilanıdır. Bu sözü her söylediğimizde dünyaya olan bağlılıklarımız azalır. Nefsimizin zincirlerinden kurtuluruz. Çünkü bu söz yalnızca Allah'a kulluk etmeyi ve hiçbir şeyi onun yerine koymamayı öğretir. Gerçek hürriyet, insanın Rabbine tam anlamıyla yönelmesidir. Dilin söylediği, kalbin hissettiği en güzel kelime. Bazı sözler vardır ki, sadece dudaklardan dökülmekle kalmaz. İnsanın ruhuna işler. La ilahe illallah işte böyle bir sözdür. Bu zikir yalnızca dilde kalmamalı. Kalbin en derin noktalarına ulaşmalıdır. Kalpten gelen bir imanla söylendiğinde, insanın tüm varlığı bu sözü hisseder. Sadece söylemek yetmez. Bu zikri hayatımıza işlemek, ona göre yaşamak gerekir. Zor anlarda Allah'ın yardımını çekmek. Hayatın en zor anlarında insan bir çıkış yolu arar. İşte böyle zamanlarda La ilahe illallah zikri insanın en büyük dayanağı olur. Darlıkta, sıkıntıda, imkansızlıkta bu sözü söylemek Allah'ın yardımını celbeder. Rabbimiz kendisine sığınan kulunu asla yalnız bırakmaz. En çaresiz anlarda bile bu zikri söyleyen bir kul, Allah'ın lütfunu ve kolaylığını yanında bulur.
Gönlü aydınlatan, hayatı bereketlendiren bir ışık. Bir evin karanlığını aydınlatan bir lamba gibi, La ilahe illallah da insanın gönlünü aydınlatan bir ışıktır. Bu zikri söyleyenin kalbi huzur bulur, zihni berraklaşır, hayatı bereketlenir. Her tekrarda kalbimizde bir nur belirir. Ruhumuzda bir ferahlık hissederiz. Çünkü Allah'ı anmak, insanı maddi ve manevi sıkıntılardan arındıran, kalbi nurlandıran bir ilaçtır. Son nefeste söylenecek en büyük kelime. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kimin son sözü La ilahe illallah olarak ölürse cennete girer buyurmuştur. Bu, bu zikrin ne kadar büyük bir kurtuluş vesilesi olduğunu gösterir. Ancak bu kelimeyi son nefesimizde söyleyebilmek için hayatımız boyunca onu dilimizden ve gönlümüzden düşürmememiz gerekir. Eğer bu sözü yaşamımıza nakşedersek, Allah'ın izniyle son nefesimizde de kolaylıkla söyleyebiliriz. Sevgili kardeşlerim, La ilahe illallah zikri sadece bir söz değil, bir yaşam biçimidir. Bu zikri hayatımıza yerleştirdiğimizde Allah'ın rahmetine ve bereketine daha çok yaklaşırız. Kalbimizi bu zikirle besleyelim. Ruhumuzu bu sözle arındıralım. Rabbim bu zikri bizlere sevdirsin, dillerimizden, gönüllerimizden düşürmesin. Amin.